Evet, danışanımız erkek. Sadece biz kadınlarda yapmıyoruz bu işlemleri. Erkek hastalarımız da epey bir yoğunluk teşkil ediyor. Ne yapacağız? Botoks için gelmiş. Biz de botoks yapacağız. Şimdi erkeklerde de botoks yapılıyor ve tabii bir takım farklılıkları var aslında. Çünkü erkeklerin özellikle alın ve kaş arası grubu kaslar çok güçlü oluyor. Dolayısıyla burada dozları ayarlarken buna göre ayarlamak lazım. Bir de dondurmamak gerekiyor. Erkekler bu konuda daha da hassas kadınlardan. Özellikle doğal kalma konusunda çok önemli. Yani onların kesinlikle botoks olduğu belli olmaması gerekiyor. Bunları dikkat ederek, yani bunları göz önüne alarak hem kırışıklıkları iyi silmek hem de mimikleri, fonksiyonları bırakmak için optimum dozlarla gitmek lazım. Bu şekilde. Tabii ki botoksun ömrü her kişide çok farklı. O çok sık sorulan bir soru. Hani ne kadar gidiyor? Ortalama iyi bir botoks yapıldığında 5 ay civarında bir minimum süre elde edilmesi lazım. Şimdi bu 5 ay ucu açıktır tabii. Yani bizim mesela hastalarımız 5 ile 10 ay arasında bir süreye yerleşirler. Çoğunlukla kişilerin çoğu 5 ile 7 ay arasındadır. Yani 5-7 ay arasında botokslar genellikle gelir. 10 aya kadar, 9 aya kadar giden kişiler var mıdır? Vardır tabii. Ama onların metabolizması ile ilgili. Yani özetle iyi bir botoks 5 ayı garanti etmelidir bence. 5 aydan sonraki sürede kişinin metabolizmasına bağlıdır. Herkesin botoksu yıkma süresi çünkü aynı değildir. Tabii burada dış faktörleri de göz önüne almak lazım. Mesela ışık ve ısı faktörüne çok maruz kalınıyor ise, çok güneşe maruz kalınıyor. Mesela yaz botoksları çok çabuk geliyor kışa göre. Neden? Çok güneşe maruz kalınıyor. Çok ısı ortamın, yüksek ısılı ortamlara maruz kalınıyor. Dolayısıyla bunlar da botoksu çabuk yıkıyor. Yani botoks ışığı ve ısıyı sevmiyor. Solaryuma çok girmek, sıcak suyla çok duş almak, sık duş almak, efendime söyleyeyim, hamam, sauna gibi ısı faktörlerine çok maruz kalmak botoksu yıkıyor. Bir de metabolizmayı artırıcı bir takım neler var? Mesela yeşil çay, en meşhuru yeşil çay. Yeşil çay ve bitki çayları botoksun yıkılmasını artırıyor. İlaçlar bununla ilgili, mesela hipertiroidi hastalarının kullandığı ilaçlarda ve bir takım metabolizmanın hızlandığı ilaçlarda yine botoks erken yıkılıyor. Yani bu dış faktörleri de göz ardı etmemek gerekiyor. Bunlar da botoksun süresini belirliyor çünkü.
Onun dışında her kişide tabii botoksun süresi birbirinin aynı değil, farklı. Buna göre de süreleri, rütuşları, rütuşun zamanlamalarını iyi ayarlamak lazım o süreleri artırmak için. Tabii ki doz çok önemli ama dozda en önemli şey, yani optimum dozu belirlerken bu bir çizgidir. Az yaparsanız kırışıklıklar açılmaz, mimikleri korursunuz ama kırışıklıkları çok yaparsanız kırışıklıklar çok iyi açılır ama mimiği kaybedersiniz. Yani hem mimiği koruma hem de kırışıklıkları açma noktasında tam bir dengeli doz yapmak lazım. İşte bu da her kişide değişiyor. Aslında botoks çok basit gibi görünen, herkesin sanki böyle yapabileceği gibi bir uygulamadır, doğrudur. Ama botoksun iyi sonuç vermesi ve iyi bir botoks yapmak çok zordur. Yani uygulama çok kolay ama iyi sonuç almak çok zordur. Zorluğu da çok değişkeni vardır. Ve bir de botoks hatayı şey yapmaz, hatayı affetmez. Neden? Çünkü toksindir. Biraz fazla yaptığınızda ya da yanlış yere yaptığınızda hemen size kişiye iyi bir fatura çıkartır. Ne yapar? Orada bir mimik kaybı ya da bir istemediğimiz bir asimetri gibi böyle hemen dramatik sonuçlar verir. Daha doğrusu komplikasyonlar oluşur. İşte onun için çok kolay bir uygulama gibi gözüken ama komplikasyonları çok ciddi olabilen, sonuçları iyi sonuç elde etmenin zor olduğu bir uygulamadır botoks.